Sevgili arkadaşlarım, güzel hayat isteyen güzel insan biriktirsin. Ücretsiz iddaa tahminleri, iddaa taktikleri ve iddaa analiz kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. 20 Kasım iddaa programı ve iddaa bülteni ile sizlerle birlikte olacağım. Hep beraber rolling, kasa katlama, canlı iddaa, iddaa sistem ve kuponlarda kullanabileceğiniz ideal maç tahminleri, bahis analiz, iddaa tüyo ve iddaa yorumlarımıza bakacağız. Vermiş olduğum tahminler başarılı sonuçlandı, güzel kazandırdı. Güvenip oynayanları tebrik ederim. Yalnız nasıl 5 günlük, 10 günlük seriler yaptığımız günler olduysa kaybettiğimiz zamanlarda muhakkak olacak. Lütfen bunu unutmayınız. 2 adet ücretsiz herkese açık iddaa Telegram grubumuz var. YouTube ve web sitemde vermediğim farklı tekli banko iddaa tahminlerimi canlı Telegram grubumda, banko günlük hazır kupon tercihlerimi ise kombine grubumda ara ara veriyorum. Nokta atışı tercihlerle fazla dağılmadan, macera aramadan, her maça balıklama, zıplamadan hareket ederek Telegram'da da hiç durmadan uzunca bir süredir kazandırmaya devam ediyorum. Siz de gelip ücretsiz grubumuza katılıp bizlerle beraber kazanabilirsiniz. Öncelikle Telegram uygulamasını telefonunuza indiriyorsunuz. Yorumlara bıraktığım Telegram grubu linklerine tıklayıp ücretsiz iki grubumuza da katılıyorsunuz. Ayrıca kazanma oranı oldukça yüksek tekli bahis tahminlerimden, günlük ideal ve yüksek oranlı kombine tahminlerimden oluşan VIP Telegram grubumuz var. Bunu oldukça küçük bir bedelle yapıyorum ki siz de gelip başarımızı kendi gözlerinizle göresiniz. Kahin olduğumuzu asla iddia etmiyoruz ama çok başarılı olduğumuzu söyleyebilirim. Gelmek isteyenleri bekleriz. VIP grubuna katılmak isteyenler Telegram uygulamasını telefona indirdikten sonra videonun yorum kısmına bıraktığım ücretsiz canlı Telegram grubu linkine tıklayıp grubumuza katılıp grubun içinde paylaştığım iletişim linkinden bana ulaşıp benimle iletişim kurabilirler. Şu uyarıyı sizlere her zamanki gibi yapacağım. Aman ha dikkat, bakın yok işte çoğunu biliyor, çok başarılı, ne derse geliyor, çok güzel tahmin yapıyor. Bu sefer bir öncekinden çok daha misli gireyim. Her zaman 3 atıyordum. Bu maça ben de çok güveniyorum. Bu sefer 30 atayım ya da bütün kasamı basayım gibi şeylere lütfen kapılmayın. Hangi gün, hangi maçta, hangi olumsuzluklarla, hangi şikelerle karşılaşacağımızı önceden bilme imkanımız yok. Bunun için kasanızın ve riskinizin yönetimini yapmanız şart. Kimseye umut dağıtmıyoruz, kimseye de umut tacirliği yapmıyoruz. En mantıklı, en ideal, en olabilir, tutma olasılığı yüksek, teknik analize istatistiğe uygun seçilmiş tercihleri mantık süzgecimden geçirip özet görüntüleri de izleyip sizlere sunuyorum.
Artık işimize çok fazla değil, biraz da şans yanımızda olursa maçlardaki aksilikler, terslikler, kırmızı kartlar, şikeler, penaltılar, direkten dönen toplar, kaçan penaltılar, sakatlanmalar vesaire olmuyor. Çok güzel sonuçlar elde edebiliyoruz. Bunları önceki videolarımda defalarca gördünüz ama 1.05 oranın bile garantisi olmadığını hatırlatmak isterim. İddaa kazandıran tahminler.com web sitemiz var. Telegram ve YouTube'da vermediğim kazanma ihtimali yüksek ekstra bahislerimi detaylı analizleriyle sitede paylaşıyorum. Siteye gitmek için videonun kenarındaki ok işaretine basınca videonun açıklamalar kısmına ulaşıyorsunuz. Oradaki web site linkine tıklayıp iddaa kazandıran tahminler.com sitemize ulaşabilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayalım. Bu arada kanalımıza abone olan birçok yeni üyemize de aramıza hoş geldiniz diyorum. Maçlar farklı saatlerde olduğu için zil işaretini tıklayıp tümünü seçmenizi, maçları ve kuponları kaçırmamanız için öneririm. Bildirimleri açtığınız takdirde sonraki videolardan haberdar olacaksınız ve iddaa tahmin videolarımız anında sizlerle buluşacaktık. Artık maçlarımızı yorumlamaya başlayabiliriz. Saat 17'de İsviçre Allsvenskan'dan Malmö ile Häcken karşı karşıya geliyor. Malmö oynadığı 27 karşılaşmada 16 galibiyet, 6 beraberlik, 5 mağlubiyet aldı. 55 gol atıp 28 gol yedi. 54 puan toplamayı başardı. Malmö'nün form durumuna baktığımızda oynadığı son 5 karşılaşmada 4 galibiyet, 1 beraberlik aldı. Son karşılaşmasını deplasmanda Göteborg'la oynadı ve Göteborg'u 2-0'lık skorla yenmeyi başardı. Häcken ise oynadığı 27 karşılaşmada 9 galibiyet, 8 beraberlik, 10 mağlubiyet aldı. 44 gol atıp 40 gol yedi. 35 puan toplamayı başardı. Häcken'in form durumuna baktığımızda oynadığı son 5 karşılaşmada 2 galibiyet, 1 beraberlik, 2 mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasını kendi evinde Degerfors'la oynadı ve Degerfors'u 2-0'lık skorla yenmeyi başardı. Goller açısından Häcken'in son 5 karşılaşmasına baktığımızda son 5 karşılaşmanın tamamını 1.5 üste tamamladı. Maçla ilgili ilk tercihim maç sonu 2 üst 1.27 gibi bir oranı var. İkinci tercihim maç sonu 1-0 çifte şans 1.5 üst combo. Bunun da 1.35 gibi bir oranı var. Saat 17'de Slovakya Fortuna Liga'dan Zilina ile Mikulas karşı karşıya geliyor. Zilina oynadığı 14 karşılaşmada 6 galibiyet, 3 beraberlik, 5 mağlubiyet aldı. 22 gol atıp 17 gol yedi, 21 puan toplamayı başardı. Zilina'nın form durumuna baktığımızda oynadığı son 5 karşılaşmada 2 galibiyet, 1 beraberlik, 2 mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasını deplasmanda Poron'la oynadı ve Poron'u deplasmanda 2-1'lik skorla yenmeyi başardı. Goller açısından Zilina'nın son 5 karşılaşmasına baktığımızda 4 tanesini 1.5 üstte tamamladı. Mikulas ise oynadığı 14 karşılaşmada 4 galibiyet, 1 beraberlik, 9 mağlubiyet aldı. 17 gol atıp 32 gol yedi, 13 puanı toplamayı başardı.
Mikulas'ın form durumuna baktığımızda oynadığı son 5 karşılaşmada 2 galibiyet, 3 mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasını kendi evinde Trnava ile oynadı ve kendi evinde Trnava'ya 2-0'lık skorla mağlup oldu. Mikulas'ın goller açısından son 5 karşılaşmasına baktığımızda 4 tanesini 1.5 üstte Mikulas tamamladı. Maçla ilgili ilk tercihim maç sonu ev 1.5 üst. 1.35 gibi bir oranı bulunuyor. İkinci tercihim maç sonu 1-0 çifte şans 1.5 üst combo. Bunun da 1.25 gibi bir oranı bulunuyor. Saat 18.15'te İspanya La Liga'dan Sevilla ile Alaves karşı karşıya geliyor. Sevilla oynadığı 12 karşılaşmada 8 galibiyet, 3 beraberlik, 1 mağlubiyet aldı. 21 gol atıp 7 gol yedi, 27 puan toplamayı başardı. Sevilla'nın form durumuna baktığımızda oynadığı son 5 karşılaşmada 4 galibiyet, 1 beraberlik aldı. Son karşılaşması deplasmanda Betis'te oynadı ve Betis'i deplasmanda 2-0'lık skorla mağlup etmeyi başardı. Goller açısından Sevilla'nın son 5 karşılaşmasına baktığımızda son 5 karşılaşması Sevilla 4 tanesini 1.5 üstte tamamladı. Alaves ise oynadığı 12 karşılaşmada 4 galibiyet, 1 beraberlik, 7 mağlubiyet aldı. 8 gol atıp 15 gol yedi, 13 puan toplamayı başardı. Alaves'in form durumuna baktığımızda oynadığı son 5 karşılaşmada 3 galibiyet, 1 beraberlik, 1 mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasını kendi evinde Levante ile oynadı ve Levante'yi kendi evinde 2-1'lik skorla mağlup etmeyi başardı. Alaves'in goller açısından son 5 karşılaşmasına baktığımızda Alaves son 5 karşılaşmanın 3 tanesini 1.5 üstte tamamladı. Maçla ilgili tercihim maç sonu 1-0 çifte şans 4.5 alt combo 1.23 gibi bir oranda bulunuyor. Saat 20'de Norveç Eliteserien'den Viking'le Haugesund karşı karşıya geliyor. Viking oynadığı 26 karşılaşmada 14 galibiyet, 5 beraberlik, 7 mağlubiyet aldı. 51 gol atıp 43 gol yedi, 47 puan toplamayı başardı. Viking'in form durumuna baktığımızda oynadığı son 5 karşılaşmada 4 galibiyet, 1 mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasını deplasmanda Mjøndalen'le oynadı ve Mjøndalen deplasmanda 1-0'lık skorla yenmeyi başardı. Viking'in goller açısından son 5 karşılaşmasına baktığımızda 3 tanesini 1.5 üstte tamamladı. Haugesund ise oynadığı 26 karşılaşmada 9 galibiyet, 6 beraberlik, 11 mağlubiyet aldı. 43 gol atıp 40 gol yedi, 33 puan toplamayı başardı. Haugesund'un form durumuna baktığımızda oynadığı son 5 karşılaşmada 1 galibiyet, 2 beraberlik, 2 mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasını kendi evinde Bodo ile oynadı ve Bodo ile 2-2'lik skorla berabere kaldı. Goller açısından Haugesund'un son 5 karşılaşmasına baktığımızda Haugesund son 5 karşılaşmanın 4 tanesini 1.5 üstte tamamladı. Maçla ilgili tercihim karşılıklı gol var. 1.63 gibi de bir oranı bulunuyor.
Maç saatinde eksik ve cezalara bakaraktan aklınıza ve mantığınıza yatıyorsa tercihleri bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Evet, maçlarımızı yorumladım. Bugünkü tahminlerim bu şekildeydi. Elimden geldiğince risk atmaya değer, oranı güzel, kazanma ihtimali yüksek, ideal, mantıklı, sağlam seçenekleri oluşturup sizlere sunmaya çalıştım. Verdiğim tahminleri 1.62 arası oran isteyenler ikili, en fazla üçlü maç öncesi kombine olarak. 2'den büyük oran isteyenler canlıda oran bekleyip tekli ya da çiftli combo ile kombinde ya da rolling'de hepsini ayrı ayrı katlamalı değerlendirebilirler. Tahminlerin zaten çoğunun tutmasını bekliyorum. Artık siz işinizi bilirsiniz. Siz nasıl düşünüyorsanız diyelim. Kombine kuponlarımızda da başarılı bir şekilde devam ediyoruz. Nazardan saklayın diyorum. Güvenip oynayanları tebrik ederim. Kasamızın ve riskimizin yönetimini yapmayı da asla unutmuyoruz. Şimdi de nasıl bir kombine kupon oluşturabiliriz diye bakacak olursak, 1xBet'te her maça tüm bahis sitelerinden çok daha yüksek oranlarla bahis alabilirsiniz. Kupon bozdurma seçeneği, yani istediğiniz zaman bahisten cash out yapıp çıkabiliyorsunuz. Risksiz bahis, otomatik emir tanımlama, korner ve kart bahisleri gibi daha sayamadığım bir sürü avantajlı seçeneği bulunuyor. Ayrıca dünyadaki en güvenilir bahis firmaları arasında en üst sıralarda yer alıyor. İlk kayıta özel 1000 TL'ye kadar bonus imkanı da tanıyor. Siz de videonun açıklama ve yorum kısmına bıraktığım link ve IKD19 promosyon kodu ile siteye kayıt olursanız ilk yatırımınızda bonusunuzu kazanırsınız. Şimdi de nasıl bir kombine kupon oluşturabiliriz diye bakacak olursak, ikili kombine kuponunda ilk karşılaşma Sevilla ile Alaves arasındaki karşılaşma 1-0 çifte şans ve 4.5 alt combo. İkinci karşılaşma Zilina ile Mikulas arasındaki karşılaşma 1-0 çifte şans ve 1.5 üst combo. Benim tercihim bu şekilde, ben bu şekilde değerlendiririm. Siz de mantıklı görüyorsanız, sizin aklınıza yatıyorsa değerlendirebilirsiniz. Bizden bugünlük bu kadar olsun. Beni dinlediğiniz ve zaman ayırdığınız için hepinize teşekkür ediyorum. Umarım hep beraber kazanırız. Hepimiz açısından şanslı ve güzel bir gün olsun. Yarınki iddaa tahminleri bülteninde görüşmek adına kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Şansınız bol olsun diyorum.